Merhaba arkadaşlar, ben Buğra ve yanımda tek oynamıyorum ya. Yanımda Yiğit ve Efe var. Yiğit,
He, efendim merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Efe.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biraz çekiyoruz.
Geçen video attım. Şey YouTube'da abone de olun. Şu an
Abone olmayı unutmayın yani. Like atmayı da unutmayın.
Hep Buğra'nın şeyi var. Bizim yok yani. Hep Buğra'dan çekeceğiz artık. Belki Yiğit de oynamayabilir çekerken, değil mi?
bazen Yiğit de oynayabilir şimdi. Şimdi yeni Bugra Atac 411 yazıp şey bulabilirsiniz.
Buraya.
Aboneliğimi, videolarımı izleyebilirsiniz. Daha dün açtım. Dün attım. Facebook'ta Bugra Ataç yazın. Arkadaşlık isteği, mesajlar, abone de olabilirsiniz. Fark etmiyor. Şu an dün açtığım için şu an hiç abonem yok. Ama bayağı video çektim. Hadi yükledim mi video?
Yükleniyor. Ha, doğru.
Hadi sen aç bakayım.
Ben mi açtım?
He, şimdi aç bakayım.
Açtım.
Hemen bekle.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Kimi bilir?
Beni göremezsiniz ama.
İsterse Buğra seni.
He Yiğit gel. Gördüm seni. Girdim şu an.
İkisi daha yükleniyor. Birazdan girebilirim.
Aha Buğra maskeli oyuncu TR ne yapıyorsun?
T T şöyle yazamadım.
Evet ağaç keselim.
Benim cefim de hala kalmış mı bir bakayım da.
İnek, inek.
Havalı peşim olmuş olmuş.
Geçen videoda arkadaşlarımla çektiğim için biraz küfürlü olabilir. Onu önceden söyleyebilirim.
Siktir.
O ikinci, üçüncü videomdu.
Hayır.
Küfürlü olan. Sonra Drive Head falan çektim. Sonradan şey çekeceğim. Clash Royale. Clash of Clans'ta yerim fazla olma, kötüyüm. O yüzden onu sildim. Oynayamam. Bir dahaki videomuzda şey yapacağız.
Ben aç.
Pokemon Go indirme şeyini göstereceğim. Sonradan Sing Guns diye bir oyun var. Onu da yükleyin. Çok güzel. Atlı filan oyun. Onu da videosunu çekeceğim. Size göstereceğim.
Şu anda ben girdim.
Ağacını unuttun Yiğit. Ağacını.
Bu benim ağacım.
Ben girdim. Adına arkadaşlar.
Tamam.
Tamam.
Geldi mi bir de?
Gel Efe.
Ben artık bununla oynayacağım.
Gel bakayım.
Aa, köpek buldum, bana kemik verdi.
Bir tane daha odun yaptım sana.
Aa, ben senin ayarlarını ayarlayacağım. Bana ne?
Ya çık la.
<laughs> Kurt buldum.
Bak
Kurt. Kurt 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 kurt.
Öldüreceğim seni.
Öldürme.
Amazon ormanları dediğim gibi. Gelme lan. Hoş. Hoş hoş hoş.
Oğlum vurma sen hayvanı.
İnşallah kardeşler falan duymamıştır. Lan laglandı.
Bekle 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 bekle.
Lan lag.
Ya Yiğit.
İnek kaçıracağım ha. Ağaçların yanında inek.
Ya Yiğit aa.
İnek kutsal.
Şu ayarları ayarlayayım.
Etler kutsal. Kutsal etler. İnek ağacı biten.
Ya Yiğit öldürme.
Geçen videolarımızı çekmedik çünkü daha dün açtığımızı biliyor Şuradan
Ha, sen bana ateş edersen onun ben de yok.
videolarımı attım.
Tamam vurma vurma.
Bugra Atac 411
Lan
İyi bak.
yazarsanız bulabilirsiniz.
vurma.
Vurmuyorum ben.
Videolarımı abone olun.
Bekle. Şu ekran ayarlarını ayarla.
Ama oyun portalı da abone olursunuz. Selim abiyle hiç oynamıyorum ama oynamadım. Onu tanımıyorum zaten. Şimdi de laglandım. Lag koyun buldum. Koyun nerede lan? Aa, domuz.
Ekranlarımı ayarladım.
Küçücük domuz.
Ne?
Domuz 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 domuz. Lag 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 lag.
Odunlarımı kendi atıyor.
Laglandım laglandım.
Ya bir dakika laglandım. Efe at odunlarımı.
Bekle.
19 tane odun var. Kendi kendine atıyor her şeyi.
İki tane kurt buldum ha.
At.
Tabii başka bir şeye basacağım sonra geçecek o Allah. O lak değil bir kere.
Sizden uzaklaştım, adınızı görüyorum ama.
Lak değil, ben bir şeye basıyorum sonra oluyor bak.
İki tane domuz etim var, bir tane şeyim var.
Bir şey bas, bir şey yap.
Anam.
Ha, oldu.
Laglandım laglandım.
Hoppa.
Ya Efe vurma.
Tamam bir daha yapmam. Aa,
Laglandım arkadaşlar. Ben çıkıp yerine gideyim. Lag. Çok laglandım.
benim hiç yalahım yok. Bunlar laklı oynuyor.
Girdik. Bir dahaki bölümümüzde şey çekeceğiz.
Belki bir
Passing Guns. Sonra da
Drive.
Dravey'de çektim. Onu attım da
Konuşuruz.
Clash Royale'i çekeceğiz. Sonra da onda
Başka bir oyunlar bulacağız. Onları da çekeceğiz.
Pokemon Go bende
Ha,
Ben kendi kanalımı
yok ama
SSF'yi de çekeriz.
yapıyorum.
SSF.
SSF çekemeyiz Efe bilgisayarda. Bilgisayardan çekebilir miyim ya?
Ben de evet, ben de kanal açarım.
Hayır, bazen de
Ben o Dream League çekebilirim ben.
Drive dedim.
Dream League.
O ne? Aa,
sonradan
Futbol oyunu.
şeyli şey.
ha bir de bir şey çekeceğim.
Neydi adı?
Pixel Gumu çekeriz.
Pixel Gun belki çekeceğim yüklersem.
Ben yüklerim.
Biz de.
Sonradan da şey çekeceğim. Neydi onun adı?
Oğlum alma.
Ha, Wolf Team çekebiliriz Yiğit.
Dostum Keyva.
Yiğit'le beraber Wolf Team de çekebiliriz. Laptop alacağım.
Ben de zaten bilgisayarı tamir olacak.
Laptop'tan da Wolf Team'e devam edebilirim belki. Bir 3 dakika laptopu alacağım, gideceğiz, oynayacağız Wolf Team falan.
Üçümüz de oynayacağız. Hem sık. Burası kaydı da yakın, tamam mı? Oradan konuşabiliyoruz.
Tamam. Aa, gene açık alan buldum lan.
Neredesiniz? Biz odun kesiyoruz.
Lan ben bayağı uzaklaştım, ormandan çıktım.
Buğra neredesin lan? Oğlum dur orada.
Ben vadi buldum. Koyun, tavuk.
Öldür kavunları. Ay kavunları değil.
Neredesin? İsmini veremiyorum.
Değil mi?
Tavuk, tavuk. Tavuk ağacı.
Buranın vadisi buldum ben de. Gel Yiğit.
Geliyorum.
Yiğit siz de kendi kendine zıplıyor değil mi?
Tavuk, tavuk.
Bakıyor musunuz siz?
Onun şeyi yok. Bura değil buranın vadisi.
Ya bir tane boş arazi bulun.
Gel buldum. Allah bulan var mı?
Var.
Yok.
Bence var.
Çünkü siz aynı yerdesiniz.
<laughs> Oo madem burada diamond çıkabilir.
Ha, madende de yapabiliriz.
Gel gelin.
Ben yemek topluyorum.
Bura gel. Ya nasıl bulacağım bizi?
Bulurum.
Yanmayalım Efe, şurayı kapa.
Ne? Crafting yap. Crafting. Crafting.
Tavuk. Hareket ediyor. Ha. Bunlar keselim biraz tavuk yemeği falan.
Yanacak.
Ha, buldum daha tavuk yemeği. Tavuk yemeği.
Kaç.
Yanıyorum. Yanıyorum, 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 yanıyorum. Su, su,
Şuraya git.
Dur dur dur. Su var.
su. Ah. İyi ki şu zombiler kapalı deme ya.
Ölseydik videonun sonuna gelebiliriz. Şu an 8 dakika 10 dakikada 10. dakikada videoyu kapatabiliriz.
Ya.
Biraz zaman bayağı oldu. 8 dakika falan olmuş.
Allah Allah. Kömür kazıyorum.
Su buldum. Suyla ha maden. <laughs> Fıstık.
<laughs>
Aa, burası mı lan?
Yaptım.
Siz burada mı bu?
Bekle bir daha yukarı çık.
Biz orada değiliz.
Gölet var mı sizin orada? Bu arada.
Ya tekstür pack'ini kapasana.
Tek süperden değilim ki.
Tekstür pack'tesin sen.
Ha biliyorum ama şey MCB Master'ı kapattım sildim.
Bak evet.
Yo, normalden de kapatabilirsin ki.
Bak bir bak.
Kapatmıyorum ya.
Hop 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 hop.
O kasamıyor namaz ha. Bak.
Aa bak mantarı burayı görebilirsiniz, buraya gelin ya.
Ben en tepeye çıkalım Yiğit.
Ha bak taşlı bir yer gördüm, oraya geliyorum. Burası böyle bir yer mi?
Ben bir bakıyorum, göreceğim kulesi.
Büyük. Önünüzde papatya çiçekleri gibi bir şey var mı? Ay orman inmeyin, orman inmeyin, orman inmeyin.
Orman inmiyor.
Ormanın o tarafta bekliyorum. Aa inek, öldüreyim şunu. Kaçma lan. Taklaya geleceksin.
O benim lafım taklası.
Aferin değilsin, bir şey değilsin. Sus.
Ne ya?
Allah'ım yarabbim.
Aha Efe öldür koyunları.
Koyun sürüsü.
Koyun sürüsü bulduk. Buğra sende kaç tane var? He?
Bir. Aa iki tane daha buldum zaten. Ha bak bir tane iki tane koyun buldum.
Tamam.
İki tanesini öldürüyorum.
Ben öldürdüm.
Ve bir tanesi öldü.
Benim iki tane var.
Bir tane kaldı.
Ben de 3.
Lan daha çıkma.
Ben dağa çık.
Keçi misin lan sen? Lan ben makas yapayım diyorum olursam.
Öldüm.
Oh et çıktı.
Öldüm.
Niye öldün?
Ölmedim ki. Dağdan düştüm öldüm.
Evet. Aa ölüyordum az da. Bir kalbim kaldı.
Sekiz tane. Altı.
Heh. Güle güle arkadaşlar, ben takip abone olmayı unutmayın, paylaşmayı, beğenmeyi de unutmayın.